Selamun Aleyküm. Bugün inşallah Hadis Deryası programımızı tanıtacağız. Bu program vesilesiyle en meşhur 10 hadis kitabında arama yapabilirsiniz ve aradığınız hadislerin aynı zamanda şerhine de ulaşabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz ve burada arama yapmak istediğiniz kitapları seçiyorsunuz. İnşallah bunları daha da arttıracağız. Seçtikten sonra buraya gelip arama yapıyorsunuz. Tabii bu programımız Arapça, yani metinler Arapça, şerhler de Arapça, lakin sözlüğü bulunmakta. Mesela buraya bir kelime yazalım. Sonra Enter'a veya Tab'a basabiliriz. Kitaplarda arama yaptıktan sonra ilk çıkan kitaba bizi götürüyor. Bakınız nerede çıkmış bu kelimeler. Süneni Ebi Davud'a çıkmış. Burada hadisin rakamına ulaşabiliyoruz. Bununla alakalı şerh istiyorsak veya bunun manasını öğrenmek istiyorsak sağ tıklıyoruz. Böylece kopyalayabiliriz. Kopyalarsak bu metnin yanına kaynağını da aynı şekilde kopyalayabiliyoruz. İstersek bu seçtiğimiz cümleleri veya kelimeleri, mesela diyelim bu kadar bir metin seçtik. Bunun hepsini favorilere ekleyebiliyoruz. Eğer bu hadisi favorilere eklemek istiyorsak metini seçiyoruz ve favorilere ekle diyoruz. Bakınız favorileriniz eklendi diyor. Kaydettiğim hadisler kısmına geliyoruz ve burada kaydettiğimiz hadisleri görüyoruz. İstersek bunları kaldırabiliyoruz veya bir Word dosyasına kaydedebiliyoruz. Veyahut kelimeyi lugatta arayabiliyoruz. Mesela burada aradık. Burada mesela manaları çıktı. Mesela habbebe çıktı. Hada'ahu ve sedahu yukale habbebe abden ev emeten li gayrihi. Mesela burada hadisteki mesela mana çıktı. Habbebe ala fulanin zevcehu ev yani efsedehe aleyhi. Mesela hadise de geçtiğini söylüyor burada. Hadithun şerifun men habbebe meraten ev memluken ala muslimin feleyse minne. Efendisine karşı veya kocasına karşı kışkırtan bizden değildir diye yine buyurulmuş. Yine bunları da yani bu kelimeyi de yine üzerine bir kere tıklayarak favorilere ekleyebiliyoruz. Bunu kapatalım.
Bunun şerhine bakmak istiyorsak da şerhinde ara diyoruz ve burada bize birkaç tane şerhten karşımıza bunları çıkarttı. Yani hadislerin farklı farklı tabi şerhleri var. Bu şerhler Ebu Davud'un şerhleri. Mesela burada da ne yapmış? Açıklamalarını vermiş burada. Memluken ale mevlahu, aynı şekilde köleyi efendisine karşı kışkırtma. İşte isnadından bahsedilmiş, nerede olduğundan bahsedilmiş. Bakınız burada birçok açıklama verilmiş. Burada habbebenin işte manası verilmiş. Aslı nedir? Aslının hab olduğu, onun da hadda manasının olduğu. Mesela اِذَا كَنَ بَيْنَ النَّاسِ بِالْفَسَادِ denmiş. Dolayısıyla bunu burayı da yine aynı şekilde ne yapabiliriz? Yine lugatta arama yapabiliriz, favorileri ekleyebiliriz, kopyalayabiliriz. Bunu da kapatalım. Diğer rivayetlere de yine aynı şekilde buradan bakabiliriz. Burada Sahih İbn Hibban'da var, Müsned-i Ahmet'te var. Burada da yine şerhte gösterilecek satır sayısını değiştirebiliriz. Yani şerhi açtığımız zaman birçok satır karşıma çıkıyor fark ettiyseniz. Bunun sayısını değiştirebiliyoruz. Veya karakter sayısını da tabii sınırlayabiliriz. Hani daha çok karakter çıksın istersek yine bunu da ayarlayabiliriz. Bazen şerhte önceki satırlar da gerekebiliyor. Yani onları da görmek isteyebiliyoruz. Eğer görmek istiyorsak, lazımsa bunu tıklıyoruz. Bunları tıkladıktan sonra, seçtikten sonra ayarları kaydet diyoruz. Eğer kaydetmezsek bir sonraki açılışta bu ayarları bulamayız. Buradan da aynı şekilde istediğimiz hadis kitabını ekleyebiliriz veya çıkarabiliriz. Sadece 3 mesela kitapta arama yapmasını istiyorsam üçünü seçeriz. Tabii burada arama yaparken burada sözlükte olduğu gibi değil. Burada sözlükte çünkü sadece elifi yazsanız yeterliydi ama bunda elifi yazmanız yeterli değil. Burada o kelimenin bizzat, yani o harfin bizzat kendisini yazmanız gerekir. Yani elif ise o elif eğer hemzeli ise hemzesini de yazmanız gerekebilir. Burada yine açıklamalar da mevcut. Aynı şekilde şerhi de kopyalarsanız onun da ismi eklenebilir. Programımız böyle. İnşallah daha da geliştireceğiz. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.